Bu metnin türü aşağıdakilerden hangisidir? Küresel ekonomi ile birlikte ortaya çıkan artan baskılar çalışanların iş hayatlarına çok daha fazla önem vermesi gerektiğini ortaya çıkarmaktadır. Günümüzde çalışanların işe ilişkin rolleri giderek belirsizleşmekte, iş ve özel yaşam arasındaki ayrım ortadan kalkmaktadır. Artan teknolojik değişimler ile birlikte çalışma biçimleri de değişmekte, çalışmaya ilişkin mekan ve zaman önemini yitirmektedir. Belirtilen değişimler sonucunda da birçok çalışanın zamanlarının büyük bir kısmını uzun saatler çalışarak geçirdiği görülmektedir. Profesör Oates, çalışanın yeterlilik sınırlarının ötesinde çalışmasının olumsuz bir durum olarak işine karşı bağımlılık oluşturabileceğini belirtmekte ve bu duruma işkoliklik ismini vermektedir. Evet, bu arkadaşlar bir bilim yazısıdır. Nesnel, bilimsel olması, gazete ve dergi yazısı olması açısından bu metnin türü makaledir arkadaşlar. Doğru yanıtımız A seçeneğidir.